iki çarpı logaritma üç x eşittir m olduğuna göre logaritma x üzeri dört ifadesinin m cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Evvela logaritma x üzeri dördü bu dört yana ne olarak iniyor? Çarpım olarak iniyor. dört çarpı logaritma x olarak yazdık. Sonrasında bunun m cinsinden değerini bilmem için logaritma x'i bilmem lazım, öyle değil mi? Şuradan da logaritma x'i yalnız bırakacağız. Buradaki çarpım durumundaki iki diğer tarafa bölü olarak gittiğinde logaritma üç x eşittir m bölü ikiye gelir elimize. Buradaki çarpım durumundaki üç ve x, bunu logaritma taban gizli, o halde on tabanında ayrı ayrı yazacak olursak çarpım olduğu için bunları artılı olarak yazarız. Yani logaritma üç artı logaritma x olmuş olur. Biz neyi arıyoruz arkadaşlar? Logaritma x'i. O halde buradaki logaritma üçü diğer tarafa eksi olarak attığımızda logaritma x yalnız kalmış olur. Logaritma x eşittir m bölü iki eksi logaritma üç olmuş olur. Artık logaritma x'i bulduk. Burada yerine yazalım. dört çarpı parantez logaritma x yerine m bölü iki eksi logaritma üç diyoruz. dördü içeri dağıttığımızda dört çarpı m bölü iki eksi dört çarpı logaritma üç geliyor. Bunlar sadeleştiğinde iki m eksi buradaki çarpım durumundaki dört üçün üzerine çıkıyor değil mi? Üs olarak. Logaritma üç üzeri dört oluyor. üç üzeri dört nedir arkadaşlar? üç kere üç dokuz, dokuz kere dokuz seksen bir. O halde buraya ne yazabiliriz? Logaritma seksen bir yazabiliriz. O halde cevabımız ne oluyor? iki m eksi logaritma seksen bir arkadaşlar.